Ey rahmeti
Bol padişah aman Allah, ey rahmeti bol padişah aman Allah, cürmüm ile Mevlam geldim sana, isyan ile Mevlam geldim sana. Ben işledim hadsiz günah aman Allah, ben işledim hadsiz günah aman Allah, cürmüm ile Mevlam geldim sana, isyan ile Mevlam geldim sana. Senin adın Gaffar iken aman Allah, senin adın Gaffar iken aman Allah, ayıp örtücü Mevlam settar iken, ayıp örtücü Mevlam settar iken. Kim Gidem sen var iken aman Allah, kime gidem sen var iken aman Allah, cürmüm ile Mevlam geldim sana, İsyan ile Mevlam geldim sana. Cürmüm ile Mevlam geldim sana, İsyan ile Mevlam geldim sana.
Efendim yeniden merhabalar. AFYONKARAHİSAR İl Müftülüğü ve Kanal 3 ailesiyle ortaklaşa hazırlayıp sunduğumuz İftar Saati isimli programımızın ikinci bölümüne başladık. Efendim Evciler İlçe Müftümüz konuğumuz idi Sayın İsmail Yılmaz Hocam. Birinci bölümde iffetten bahsettik. İffet ne kazandırır ne kaybettirir dedik. Hayaya konusuna girmiştik, haya konusuna. Ve haya konusunu ayet ve hadislerle açıklarken ara vermiştik. Dilerseniz yine kaldığımız yerden devam edelim. Evet. Ayet ve hadislerde haya konusunda bize neler tavsiye ediliyordu Sayın Hocam? Buyurun.
Hocam Ahzab suresinde kalmıştık. Tam yarısında kalmıştık. Orada da demiştik ki iffet ve haya ile alakalı bazı hususlarda Rabbimizin bize gösterdiği yolları anlamaya çalışıyorduk. Allah ise hakkı söylemekten utanmaz. Yani hak hususunda Allah Teala söylemekten utanmazdı.
Eyvallah.
Ayetin başında dönecek olursak Resulullah'ın evine sallallahu aleyhi ve sellem bazı kişiler hem izinsiz girme meyilleri var, hem sözü uzatıp oturma meyilleri var. Hazreti Resulullah utandığından dolayı bir şey söyleyemiyor. Ama Rabbimiz ayet-i kerimede beyan ediyor. Allah hakkı söylemekten çekinmez. Yemeği yediğiniz vakit dağılın. Çağrıldığınız vakit icabet edin. Ondan hariç izinsiz girmeyin şeklinde Rabbimizin açıklamaları, emirleri var bize.
Diğer ayet-i kerimede Bakara suresinde Allah Teala o kafirlere örnek olarak verirken onlar bir sivrisineği kanadını bile, yani sivrisinek onlardan bir parça koparsa o parçayı geri almaya bile muktedir değillerdir şeklinde ayet-i kerime devam eder. Devamında da Bismillah inna Allah la yestahyi en yadribe meselen ma ba'udeten fema fevkaha. Allah Teala bir sivrisineği veyahut da ondan daha düşük bir şeyi örnek vermekten çekinmez, utanmaz. Çünkü Allah Teala hakkı açıklar, hakikati açıklar. Bu ayetin sebebi nüzulü neydi? Bazı müşrikler işte bu sivrisineğin olayı, sivrisinekle alakalı ayet-i kerime nazil olunca ya sivrisinekte misal verilir mi gibi bir düşüncelere kapıldılar. Cevabında Allah Teala hakkı, hakikati açıklamak hususunda sivrisineği de örnek verir, ondan daha düşüğünü de örnek vererek hakkı, hakikati açıklar.
Evet.
Şimdi yine diğer ayeti kerimemizde Araf suresinin 26. ayetinde haya ile alakalı. Bismillah. Ya beni Adem'e kad enzelna aleykum libasen yuvari sevatikum ve rişa. Ey Ademoğulları, biz size hem örtünesiniz diye hem de size bir süs olsun diye, bir zinet olsun diye elbise indirdik. Ve libasut takva zalike hayr. Takva elbisesi ise en hayırlı olandır. Müfessirlerimiz bunu nasıl tefsir etmişlerdir? Takva elbisesi hayadır şeklinde tefsir etmişlerdir kıymetli hocam.
Evet.
Hadislerde ise haya bütünüyle hayırdır buyurmuş Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Yani hayadan insana iyilikten, hayırdan, güzellikten, rahmetten başka bir şey bulaşmaz. Kötülük iş hiç bulaşmaz. Haya sadece iyilik getirir. Yine buna benzer hadis-i şerif. Bu hadislerimiz olduğu gibi Efendimizin yine bir olayını anlatalım.
Lütfen.
Hazreti Ebu Bekir ile Hazreti Ömer Efendimiz'i ziyarete gittiğinde Efendimiz onları daha bir rahat karşılarmış. Yani böyle normal, daha bir normal karşılarmış. Ama Hazreti Osman ziyaretine gittiğinde Efendimiz hemen şöyle bir derlenir, toplanır, vaziyeti biraz daha düzeltirmiş. Ona sormuşlar, ya Resulallah, Ömer'le Ebu Bekir giriyor. Normal rahat vaziyette karşılıyorsun. Lakin Osman girince niye böyle derlenip toparlanıyorsun? Yani yani ona farklı bir muamelede bulunuyorsun dediklerinde Efendimiz buyurmuş ki Osman'dan melekler bile haya ediyor. Ben nasıl etmeyeyim? Yani Hazreti Osman sahabeler arasında hayasıyla zirve yapmış bir isim.
Evet.
Hazreti Osman örnek alınacak bir isim hayasıyla. Yine Efendimizin hadis-i şerifinde Orijinal metini şu şekilde: İstahyu minallahi hakkal haya. Buyurmuş ki Allah'tan hakkıyla haya edin.
Eyvallah.
Sahabe-i kiram demişler ki ya Resulallah biz zaten Allah'tan hakkıyla haya ediyoruz. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurmuş ki ben onu kastetmiyorum. Allah'tan hakkıyla haya etmek şudur. En tahfazar ra'se ve ma va'a vel batna ve ma hava. Başı korumaktır. Başı korumak. Neden? Haramlardan, hoş olmayan işlerden. Baştaki organları yani korumaktır.
Evet.
Gözü haramdan korumak, haramdan da öte, yani haramdan korumak olduğu gibi yani milletin gizlisinden, saklısından da korumak, haramdan da korumak, kulağı korumak. Neden korumak? Yalandan, gıybetten, riyadan, bu haramlardan korumak olduğu gibi boş sözlerden de korumak, işe yaramayan laflardan da korumak.
Meleyani diye geçer değil mi?
Male yani diye geçen dili aynı şekilde, yani dilin hayası nasıl olur?
Evet.
Bu dilden, yani Müslümanın dilinden doğru söz çıkar. Yalan söz çıkmaz.
Evet.
Gıybet asla çıkmaz. Hastalığımız, gıybet hastalığımız.
Evet.
Hepimiz düşüyoruz. Allah muhafaza eylesin. Azaltıp bu gıybetten tamamen kurtulmayı nasip eylesin. En çok belki de bizim milletimizin düştüğü husus bu gıybet hususunda biraz dilimize sahip çıkmakta zorlanıyoruz. Efendimiz de buyurmuş işte dilin hayası gıybetten uzak durmak, iftiradan uzak durmak, yalandan uzak durmak. Zaten bunlar haram hususlar. Zaten bu haramlardan uzak duracağız. Bir de ne? Hayası boş söz söylemekten de uzak durmak. Çünkü hani mutasavvıflarımız bu hususta ne derler? Dil neyi çok söylerse insanın fikrinde, aklında da o olur, kalbinde de o olur.
Evet.
Ya boş sözden uzak duracağız. Hani Efendimiz yine hadis-i şerifinde kim ki Allah'a ve ahiret gününe iman ediyorsa ya hayır konuşsun yahut da sussun şeklinde.
Ya sussun. Eyvallah. Eyvallah.
Boş konuşmanın olumsuz yönde manevi hayatımızda çok etkisi var. Bırakın haram konuşmayı. Boş konuşmanın bile çok etkisi var. Ya neyi çok konuşuyorsak, boş bir şey konuşuyoruz, durmadan konuşuyoruz. Ya çok takılıyoruz, neye çok takılıyoruz? Ya bir ünlüye, sanatçıya, futbolcuya, tamam futbol izlemek haram değildir. Ama izle geç. İzle geç. Gece gündüz futbol ne diye konuşursun?
Tamam, belli şartlar altında türkü dinlemenin bir zararı yoktur ama ya geceni gündüzünü türkü, türkü, türkü olur mu hiç? O da olmaz. Yani bunun ruhunu ferahlandıracak kadar, helali kadar al, fazlasını alma geç. Niye? Bunları çok yaptığımız vakit artık o yavaş yavaş hem insanın ruh dünyasına işliyor, hem kalbine işliyor sevgisi. Ya Efendimiz de hani hayır konuşsun yahut da sussun. Yani biz Allah'tan söz edelim, Resulullah'tan söz edelim. Dilimizden çıkan hayır olsun ki kalbimiz de onlara meyletsin.
Evet.
Dönecek olursak başı korumak, baştaki organları korumak. Neden? Hem haramdan hem boş işlerden. Karnı korumak, karnının içindeki organları korumak. Neden korumak? Haramdan korumak. Birincisi haramdan koruyacağız. İkincisi hani yemek helaldir ama çok yemekten de koruyacağız. Niye? Allah'a karşı hakkıyla haya etmek budur. Efendimiz buyurmuş sallallahu aleyhi ve sellem. Ondan sonra ahireti isteyerek dünyanın geçici zevklerinden uzak durmaktır. Allah'tan hakkıyla haya etmek.
Evet.
İşte hakkıyla haya bu şekilde Efendimiz bize açıklıyor hayayı. Bize ne düşer? Yol açık, yürümek düşer. Allah Teala yürümeyi nasip eylesin kıymetli hocam.
Eyvallah. Amin. Ehli tasavvuf bununla alakalı diyor. Kişi diyor yalan konuşuyorsa bil ki haram yiyordur. Lokmanı kontrol et der. Ehli tasavvuf büyükleri de böyle bir şey var. Siz anlatırken kesmedim ama onu da ilave edeyim dedim Sayın Hocam.
Maşallah. Çok güzel.
Hayanın kişilerin ahlakına etkisi mevzu da çok önemlidir. Nasıl bir etkisi olur Sayın Hocam?
Haya, Efendimiz buyurmuştur ya, tamamıyla hayırdır şeklinde. Maverdi var İslam alimlerimizden. O şu şekilde açıklar. İyilik alametlerini ar ve haya, kötülük alametlerini ise arsızlık, hayasızlık şeklinde gösterir. Hayadan mahrum olmuş insanı artık kötülükten alıkoyacak, haramdan uzaklaştıracak bir engel kalmaz. Bu kişi dilediğini yapar, istediği gibi yaşar. Hemen aklımıza şu hadisi şerif geliyor. Yani Efendimiz buyurmuştur ki, peygamberlerden insanlara miras şu söz kalmıştır. İzâ lem testahyi fesna' mâ şi'te. Utanmıyorsan dilediğini yap.
Eyvallah.
İnsanı haramdan hayası korur.
Eyvallah hocam.
İsyandan hayası korur. Ahlaksızlıktan hayası korur. Nefsine uymaktan, nefsinin arzularının peşinden koşmaktan hayası korur. Hayasız insanda Yani onu ne engellesin? Haramdan ne engellesin?
Evet.
Hayasız insanı sınırlandıracak ne var? Yani haya yoksa Allah korkusu da olmaz. Yani bunlar hep birbirlerini tetikler hocam. Yani haya ile Allah korkusu birbirini tetikler. Allah'tan korkar hayalı olan kimse.
İnsanı insan yapan olgudur. Hayasızlık yani hayvanlaştırır da az kalır. Hayvanların da aşağısına dediğimiz bölüm var ya işte. İnsanı oraya götürür Allah muhafaza. Haya bu manada da tabii ki çok önemlidir.
İşte insan hani Bismillah lekad halaknal insane fi ahsen takvim thumme radadnahu esfele safilin.
Eyvallah. Sefilin.
Yani hangi insanı burada insanı en güzel şekilde yarattık. Yani bunu anlayabilsek gece gündüz şükretmeden duramayız. İnsanı en güzel şekilde yarattık buyururken Rabbimiz şunu da demeden geçemeyeceğim kıymetli hocam.
Evet.
Allah Teala bize o kadar çok nimet vermiş ki biz gafletimizden farkında değiliz. Bir hoca efendi, üniversitede olan hoca efendi öğrencisinin durumunu anlatırken şu şekilde anlatıyor. Ağzında bir kanser olmuş, tükürük bezleri çalışmıyor. Diyor ki yanaklarını delmişler, oradan hortumları geçirmişler, onu da bir cihaza bağlamışlar. 2 dakikada bir yapay tükürük veriyor. Dili damağını kavratmasın, yara bere olmasın, kanamasın, oralar daha kötü hale gelmesin diye. Çocuğun babası zengin. Diyor ki hoca efendi, ya hocam görüyor musun diyor. Bu kadar zenginliğimle şu tükürüğe, bir tükürüğe, yavrumun tükürüğüne kadir olamadım diyor.
Ya.
Ne kadar bol nimet içerisindeyiz. Zaten bu nimetleri hakkıyla görsek, ya Allah'tan haya etmemek mümkün mü?
Kesinlikle.
Allah'a şükretmemek mümkün mü? Yani o bambaşka bir olay. Yani o nimetlerin farkına varabilmek insanı kamil yapar.
Evet.
İmanı hakiki iman, sanki görüyormuşçasına iman seviyesine çıkartır. Yine hayadan işte Maverdi Efendi ne buyuruyordu? Hayadan mahrum olan kimseyi, hayasız kimseyi haramlardan uzak tutacak bir şey yoktur. Hayası olmayanın imanı olur mu? Bunu da ben sormuş olayım hocam. Hayası olmayanın imanı olur mu?
Evet.
Hayası olmayanın imanı zayıflar da zayıflar, zayıflar da zayıflar. Belki ahirete o iman gitmez bile. Çünkü haya ile iman, hani diyoruz ya Allah korkusu, haya, iman, bunlar hep birbirlerine etki eden hususlar. Tefsirlerde şu tefsiri yıllar önce duymuşum, aklıma mıh gibi yazmışım. Hiç unutmuyorum. Hoca Efendi açıklarken Allah selamet versin Hoca Efendi'ye.
Hz. Musa ile sihirbazların olayını Rabbimiz Teala anlatır.
Evet.
Hz. Musa ile sihirbazlar karşılaştılar. Hepsi yarışacak. Hz. Musa ile sihirbazlar yarışacak. Hangisi galip gelecek? Şehirde de binlerce insan toplanmış. Velhasılı kelam Hz. Musa olaydan galip geliyor. Sihirbazlar iman ediyor. Orada binlerce kişiden başka da kimse iman etmiyor. Alimlerimiz, müfessirlerimiz çok güzel yorumlamışlar. Sihirbazlar niye iman etti de diğerleri niye iman etmedi? Bu yorumdur ama çok güzel yorum, ibret alınacak yorum. Demişler ki sihirbazlar orada Hazreti Musa'ya karşı bir haya gösterdiler, saygı gösterdiler. Ey Musa, önce sen mi atarsın yoksa biz mi atalım atacağımız? Bu gösterdikleri saygı sebebiyle iman etmiş olabilirler şeklinde yorumları var. Çok güzel hocam. Düşünün, saygı gösteriyorsunuz. Şu şekilde de yapabilirlerdi. Sen kim oluyorsun? Çık bakalım oradan. Biz sihirbazların en alimiyiz de diyebilirlerdi. Ama Hazreti Musa'ya bir saygı gösteriyorlar, bir haya gösteriyorlar. Saygı, haya çok önemli hocam. Şimdi mesela aklıma düşüyor. Düştükçe söyleyelim yeri gelmişken. Hani bazen televizyonda, TRT'de çıkardı. İhtida hikayeleri anlatılırdı. Bu Avrupalıların, Amerikalıların, Rusların filan onlar çıkar ihtida hikayelerini anlatırlar. İhtida hikayelerinde bir baktığınız vakit ben onları çok izlerdim. Hepsi hakikati aramak için yola çıkmışlar. Oraya varmışlar, buraya varmışlar, Budistliğe varmışlar, değişik dinlere varmışlar, uzak doğu dinlerine varmışlar. En sonunda İslam'ı bulunca aha benim aradığım bu demişler. Ama hepsi böyle hayat hikayelerini anlatırken dikkatimi çeken husus şu. Hepsi normal şartlarda hayalı insanlar, düzgün insanlar. Yani böyle onların üçkağıtçısı, alavericisi, dalavericisi, ahlaksızı değil de hayalı olanları imanı bulmuş hocam. Haya imana böyle etki ediyor. Hayasızlık da yani haya imanı götürüyor, imana sebep oluyorsa, imana ulaştırıyorsa hayasızlık da imansızlık diyemeyiz elbette ama hayasızlık çirkinliktir hocam.
Evet. Evet. El hayâ'u minel iman.
Çok büyük çirkinlik.
Haya imandandır kesinlikle.
Evet. Şeyi de anlatalım hocam bu hususta, hayanın kişinin ahlakına etkisi hususunda. Ebu Süleyman Ed-Darani, bu mutasavvıf bir zat, insanların genellikle dört sebepten dolayı iyi işler yaptıklarını belirterek bunları havf, reca, tazim ve haya şeklinde sıralar. Bunlar içerisinde en üstün olanını haya der. Çünkü insan Allah korkusundan Haramdan uzak durur. Bu güzeldir, hoştur. Allah'ın kudretini bir miktar aklıyla anlamıştır. Allah'ın kudretinden dolayı haramlardan uzak durur. Allah'ın emirlerine sarılır. Bu da hoştur, güzeldir, dosdoğru yoldadır. Ama bir kısım insanlar da vardır ki, yahu ben Rabbimi gücendiririm.
Evet.
Rabbimi öfkelendiririm, gücendiririm. Rabbim bana kırılır, bana darılır, kuluna darılır şeklinde haramlardan da uzak durur. Bir dünya helali de kendisine sınırlar. İşte en makbul olanı bu şekilde. Ya ben Rabbimi darıltmaktan korkarım. Ben Rabbimi üzmekten korkarım. Ben Rabbim bana küssün, darılsın istemem şeklinde İslam'a sarılmak en üstün olanıdır diyerekten böyle bir yorumda bulunmuş kıymetli hocam.
Eyvallah hocam. Peki hayanın aşamaları var mıdır Sayın Hocam? Hayanın bir sınırı var mıdır ve?
Hocam, hayanın tabii ki aşamaları da vardır, sınırı da vardır. Haris el-Muhasibi ünlü mutasavvıflardandır. Hayayı kalbin sere serpe hareket etmekten sakınıp çekinmesi, yani belli bir hizada, belli bir sınırda hareket etmesi demiş. Allah'ın hoşlanmadığı her türlü kötü huydan arınmak diye tanımlamış.
Tarif etmiş. Eyvallah.
Temiz tabiatın iyilere de kötülere de faydası olan bir işlevi diye tanımlamış. Ondan sonra da demiş ki hayanın riya ile karışma tehlikesi vardır. Hani hayanın tarifinde, tanımında ne demiştik?
Evet.
Kişinin başkalarından çekinerek, kendisinden çekinerek, Rabbinden çekinerek bazı işlerden uzak durması. İşte bu hususta kıymetli hocam, kişi eğer başkalarından çok çekinerek belli işlerden uzak duruyorsa bu riyaya girer, desinlere girer.
Evet.
Ya bana ne derler? Bana yakışır mı? Millet benim arkamdan ne söyler? İşte bu artık riyaya giriyor. Ama Rabbim ne der? Rabbim ne söyler? Rabbim razı mı olur? Yoksa kuluna darılır mı şeklinde yapmak ise işte bu haya, insanın imanını kuvvetlendiren haya bu oluyor. Tabii ki hayanın da aşamaları var. Üç derecesinden bahseder Abdullah el-Herevi. Kulun Allah tarafından görülmekte olduğu bilincinden kaynaklanan haya der. Yani kul, Rabbim beni görüyor. Bu bilinçtedir, bu anlayıştadır. Allah'a yakınlık halindeki tefekkürden doğan haya, bu daha bir üst seviye.
Evet.
Hazreti makamını müşahededen doğan haya. Şimdi bunlardan ne hasıl olur ona bakalım. İlk merhalede, yani Rabbim beni görüyor merhalesinde ne olur? Kul dünyadaki başına gelen Musibetlere, afetlere, hastalıklara ne yapar? Sabreder. Rabbim beni görüyor. İsyan etmez. İsyandan alıkoyar. İkincisi ne? Allah'a yakınlık halinde. Allah'a yakınlık halinde olan kimse ise başına gelen musibet, bela, Rabbim kahrında hoş, lütfunda hoş. Rabbim şimdi sabrımı görmek ister.
Ya.
İçinde bile o zorluğu hissetmez. Çünkü artık Rabbine daha yakındır. Hazreti Yunus'un dediği gibi, yani bizim Yunus'un <laughs> dediği gibi kahrında hoş, lütfunda hoş makamındadır diyelim. Yani başına gelen afetten buna sabredilecek bir iş gözüyle bile bakmaz. Bu Rabbimden geliyor, hoştur şeklinde. Çünkü artık onlar üstün insanlar, Allah'a daha bir yakın insanlar, hakkal yakın imana kavuşmuş kimselerdir.
Evet.
Üçüncüsünde ne oluyor? Üçüncü merhalede ise haya ile heybet birleşir, Allah ile kul arasında ayrılık ortadan kalkar. Bunlara da evliya diyelim. <laughs> Olsun bitsin kıymetli hocam.
Eyvallah hocam. İffet ve hayanın eğitimi mümkün müdür? Bu arada son dakikalarımız hocam. Programın sonuna yaklaştık inşallah.
İffet ve haya eğitimle şu şekilde hocam. Matematiği öğretir gibi iffet ve hayayı öğretmek yetersiz kalır. Matematikte bir formülü, işin usulünü öğretirsiniz. Ama iffet ve haya eğitimi örnek olunarak, gösterilerek ana baba çocuğuna, zaten ana baba iffetli olacak, çocuğu o iffeti görecek, sirayet edecek, görerek, sevdirerek olur bu iş.
Sirayet etsin. Aynen. Aynen.
Sadece anlatmakla olmaz. Hani kal ile davetten üstündür hal ile davet. İffet hususunda tam bu geçerlidir. Hal ile davet edeceğiz. Bu şekilde eğitimi mümkündür. Rol modellerimiz çoğalacak. İffet hususunda zirve yapan kimseler rol model örnek alacağız. Günümüzde de aslında bütün Müslüman olarak örnek alacağımız kişi Hazreti Muhammed'dir. Erkeklerimiz hep Hazreti Muhammed olacak. Kadınlarımız Hazreti Hatice olacak, Hazreti Ayşe olacak, Hazreti Zeynep olacak, Hazreti Fatıma olacak. Rol modelimiz bunlar bizim. Hazreti Osman hayada, iffette zirve yapmış kimse. Hocam bu şekilde rol model olarak göstererek, örnek olarak eğitim mümkündür tabii ki.
Eyvallah Sayın Hocam. Son dakika içerisindeyiz. Daha da konuşulacak çok mevzu var.
Evet.
İnşallah bir başka programda yine konuşalım istiyoruz.
Nasip.
Ayaklarınıza sağlık. Şu an iftar sofralarında bizi izleyen sevgili seyircilerimize inşallah son sözlerimizle programımızı nihayete erdirelim kıymetli hocam. Şu an bizi izleyen sevgili seyircilerimize neler söylersiniz?
Evet. Son dakikamızda sevgili seyircilerimize şunu söylemek isterim. İffet ve haya Rahmet getirir, bereket getirir. Birey uyguladığı zaman bireyin hayatına rahmet, bereket gelir, düzen gelir, huzur gelir. Toplumsal olarak uyguladığımız vakit o toplumda emniyet olur, güven olur, bereket olur, huzur olur, mutluluk olur. Huzur en çok aradığımız şey değil mi hocam?
Kesinlikle.
Ailelerimizde, toplumda huzur arıyoruz, emniyeti arıyoruz, güveni arıyoruz. Kimseye güvenemeyecek vaziyete gelmişiz. Ramazan'da da işte bu mübarek Ramazan'da da emniyet kayıtlarında her zaman Ramazan'da suç oranları düşer. Niye? Ramazan'da daha çok iffet olur, daha çok haya olur. O şekilde suç oranları düşer. İffete, hayaya ne kadar çok sarılırsak o kadar çok Allah Teala bizi mutlu eder. O kadar çok huzurlu eder. O kadar çok üzerimize bereketini yağdırır. Daha ne isteriz?
Eyvallah. Allah razı olsun.
Cemi cümlemizden.
Ayaklarınıza sağlık kıymetli hocam. Allah razı olsun tekrar. Evet efendim, artık 14. orucumuz. Allah kabul etsin diyelim. Hayırlı iftarlar dileyelim. Bizi izleyen sevgili seyircilerimize efendim bir başka programda buluşmak üzere. Allah'a ısmarladık.